Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde canlıların ortak özellikleri konusundan başlayacağız. Fakat öncelikle biyoloji dersinde olduğumuz için biyoloji nedir konusunu mutlaka öğrenmemiz gerekir. Biyoloji nedir diye sorduğumuzda biyo kelime anlamıyla canlı demektir. Loji ise arkadaşlar bilim demektir. Dolayısıyla biyoloji dediğimizde canlı bilimi olarak nitelendirilmektedir. Peki bu derste nelerden bahsedeceğiz? Şimdi öncelikle kendimizi, çevremizi, doğayı, canlıları ve canlıların doğa ile olan etkileşimlerini bileceğiz. Teknoloji, toplum, bilim ve çevre arasındaki dengeyi keşfedeceğiz arkadaşlar. Ve günlük hayatımızda gerçekleşen bütün olaylar neredeyse biyoloji ile ilgilidir. Şu anda mesela yaptığımız solunum arkadaşlar, aynı zamanda dersi dinlememiz, öğrenmemiz, bütün hepsi biyoloji ile ilgilidir diyoruz. Biyolojiyi ders olarak değil de günlük hayatımızdaki ihtiyaçları karşılayabilmek için genel kültür olarak düşünmemiz gerekir. Çünkü bakın, öğrenciler tarafından maalesef ki biyoloji ezber dersi olarak nitelendirilmekte. Fakat sadece ezber yapılsaydı eğer hiçbir şekilde başarılı olamazdık. Eğer ki mantığımızı alırsak son derece başarılı olacağız arkadaşlar. Peki biyoloji aynı zamanda susuzluk, hava kirliliği, ses kirliliği, ormanlık alandaki tahribatlar veya temiz hava gibi pek çok nokta biyoloji ile ilgilidir. Mesela şu anda günümüzde Marmara Denizi'nde arkadaşlar suyun fazla miktarda plankton içermesinden dolayı deniz salyasını görüyoruz. Yani nedir? Bir su kirliliği. İşte bu ne ile ilgili? Biyoloji dersi ile ilgilidir diye söyleyeceğiz. Fen alanının temel niteliği olarak nitelendirilen biyoloji sorularının çözülme sıklığının düşük olması nedeniyle sınavlarda fark yaratabilirsiniz. Şöyle düşünün, birçok öğrenci mühendislik istemekte fakat mühendislik isteyen öğrencilerin çoğunluğu fizik ve kimyaya yöneliyorlar. Neden? Çünkü diyorlar ki biyolojiyi en sona bırakalım, zaten yetişir. Hayır arkadaşlar, eğer ki siz fizik ve kimyaya verdiğiniz değer kadar, matematik ve geometriye verdiğiniz değer kadar biyolojiye de zaman ayırırsanız mutlaka başarılı olacaksınız ve diğer rakiplerinizden fark attıracaktır size. Ve buna göre baktığımızda biyoloji nedir diye sorduğumuzda arkadaşlar, nedir biyoloji? Canlıların birbiriyle etkileşimlerini, doğada meydana gelen olayları, değişiklikleri, çevrede meydana gelen olumlu ve olumsuz değişikliklere çözüm yolları arayan bir bilim dalıdır. Ve bu biyoloji dediğimiz bilim dalı arkadaşlar tek başına kesinlikle çalışamaz. Fizik, kimya, matematik, hatta yeri geldiğinde geometri gibi bilim dalları ile de birer bütündür.
Gelelim ilk konumuza. Canlıların ortak özellikleri. Şimdi ne diyoruz? Kelime kökeninde ne vardır? Canlı vardır. Öncelikle benim canlı kavramını iyi bilmem gerekir. Fakat tam tersiyle başlayacağım ben size. Cansız nedir arkadaşlar? Cansız, hareket edemeyen, nefes alamayan, beslenemeyen, büyüyemeyen maddelere biz cansız varlıklar deriz. O zaman canlı varlıkların özelliği nedir? Nefes almalı, hareket etmeli, beslenmeli, büyüme gelişme göstermeli, çevreden gelen uyarılara tepki vermelidir arkadaşlar. Burada söyleyeceğimiz özelliklerde aşağıda bakın bir sürü özellik görüyoruz. Söyleyeceğimiz her bir özellik en küçük canlı olan bakteri için de geçerli olacak, yüksek organizasyona sahip insan için de geçerli olacaktır. O yüzden hücresel yapı dediğimde hem bakteri için hem insan için geçerli olduğunu mutlaka bileceğiz. Buna göre canlıların ortak özellikleri hücresel yapı, beslenme, solunum, büyüme, hareket, boşaltım, üreme, çevreden gelen uyarılara tepki, organizasyon ve gelişme olarak kendi içerisinde gruplandırılmaktadır. Bunlardan ilki olan hücresel yapı ile başlayacak olursak, biz biliyoruz ki canlıların en küçük yapı taşı hücredir. Bütün canlılar hücrelerden oluşmuştur ve bu hücreler kendi içerisinde sayılarına göre iki gruba ayrılmaktadır. Tek hücreliler, çok hücreliler olmak üzere. Örnekleri kimlerdir? Hemen şekillerden bakacak olursam. Bakın burada bir amip görüyoruz. Burada bir öglena var ve paramesyum var ve maya mantarı var. Arkadaşlar gördüğümüz bu dört şekil, yani amip, öglena, paramesyum ve bira mantarı dediğimiz canlılar tek hücreliler grubuna girmektedir. Burada bir bitki hücresi var, mantar hücresi var, bir bebek var insan grubunda ve kedi var arkadaşlar. Dolayısıyla hayvanlar, bitkiler, mantarlar ise çok hücreliler olarak hücre sayılarına göre gruplandırılmaktadır. Hemen bir soru ile devam edelim. Yukarıda verilen canlılardan kaç tanesi tek hücrelidir demiş. Bakalım paramesyum evet tek hücreli, bakteri evet, öglena evet, şapkalı mantar, mantarlar çok hücrelidir arkadaşlar. Amip evet tek hücrelidir. Papatya bir bitkidir, çok hücrelidir ve buna göre baktığımızda 1, 2, 3, 4 tanesi doğrudur. Cevabımız Ceyhan. Hücreler yapılarına göre ise iki gruba ayrılır. Burayı bilmemiz, bu slide inanılmaz derecede önemli arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim size. Bu slide biyolojinin temelidir arkadaşlar. Lütfen çok çok iyi bilin. Notlarımızı da çok da güzel alalım. Şimdi yapılarına göre hücreler prokaryot ve ökaryot olmak üzere iki gruba ayrılmaktadır. Şöyle aklınızda kalabilir. Pro kelimesi Latince'de basit anlamına gelmektedir. Ö kelimesi ise burada Türkçe karakterle yazılmış, Latince'de EU harfleriyle yazılır arkadaşlar. Gerçek demektir.
Buna göre incelediğimizde prokaryotlar öncelikle kimler? Bunlardan başlayalım. Prokaryotlar arkadaşlar bakteriler ve arkebakterilerdir. Ökaryotik canlılar ise bitkiler, hayvanlar, mantarlar ve protista gruplarıdır. Neden böyle bir gruplandırma yapılmış? Hemen bunu inceleyelim. Bakın burada ben bir bakteri görüyorum. Burada da bir hayvan hücresi görüyorum. Bizim kalıtım birimimiz DNA ve RNA'dır bildiğimiz gibi. Bu bakterinin içerisinde şurada iplik gibi gördüğünüz yapı DNA'sıdır arkadaşlar. Bakın hayvan hücresinde de DNA burada bulunmaktadır. Şimdi bakın arasındaki fark nedir? Hayvan hücresindeki DNA etrafında bir zar ile çevrilidir. İşte biz bu zarla çevrili yapıya çekirdek adını veriyoruz. Fakat prokaryotik canlılara baktığımızda DNA'nın etrafında kesinlikle bir zar göremiyoruz. Yani ne demek oluyor? Çekirdek yoktur. O zaman şöyle söyleyeceğiz arkadaşlar. Prokaryotlar çekirdek ve zarla çevrili organeli kesinlikle barındırmazlar. Yönetici organel olan DNA zarla çevrili değildir, sitoplazma içerisinde dağınık halde bulunmaktadır. Peki zarla çevrili organellerimiz kimlerdir? Mesela Golgi, endoplazmik retikulum, bunların yanına lizozom, koful, mitokondri ve kloroplastı da ekleyebiliyorum. Genel özellik olarak toparlayacak olursak prokaryotların genel özelliği öncelikle bakteriler ve arkebakteriler bu gruba girmektedir. Çekirdek ve zarla çevrili organelleri yoktur. Yönetici molekülleri zarla çevrili değildir. Sitoplazmada dağınık halde bulunur. Ökaryotik canlı ise arkadaşlar bizden direkt düşünebilirsiniz. Yönetici molekül olan DNA çekirdek içerisinde bulunur. Zarla çevrili organellere sahiptir. Golgi, endoplazmik retikulum gibi. DNA protein kompleksi bulundurur ve hangi canlı gruplarından bahsettik? Bitkiler, hayvanlar, mantarlar ve protista olmak üzere. Peki bu iki canlının yine karşımıza gelebilecek bir şey, iki canlı türünün ortak özelliği yok mu? Vardır arkadaşlar. Prokaryotlar ve ökaryotlarda ikisinde de ribozom adını verdiğimiz organel vardır. Neden? Çünkü ribozom protein sentezi yapar ve mutlaka canlıların yapıları proteinden oluştuğu için ribozom organeli bulunmak zorundadır. Onun dışında DNA, RNA, tabii ki enzimler, çünkü enzimler bütün biyokimyasal reaksiyonlarımızı gerçekleştirir. Bunların dışında ek olarak hücre zarı ve sitoplazma mutlaka bu canlılarda ortak olarak bulunmak durumundadır.
Devam edelim. Geldik beslenmeye. Şimdi beslenme nedir? Bir canlının yaşamsal aktivitelerini sürdürebilmek için gerekli olan enerjiyi sağlamak amacıyla yapılan duruma biz beslenme deriz. Ve buna göre canlılar beslenme açısından incelendiğinde ototroflar ve heterotroflar olmak üzere iki gruba ayrılmaktadır. Ototrofların Türkçe ismi üretici iken heterotrofların diğer ismi tüketici demektir. Mesela bir bitkiyi düşündüğümüzde bitkiler ne yapar? Fotosentez yapar arkadaşlar. Bu fotosentez sayesinde kendi besinini kendi üretmektedir. İşte bu yüzden ototroftur, yani üreticidir. Bir diğer canlı grubu ise çok hücreli alglerdir. Heterotroflar ise arkadaşlar tüketicidir. Yani hayvanlar ve mantarlar gibi kendi vücudunda üretemeyip dışarıdan hazır alan canlı gruplarına biz heterotrof canlılar diyoruz. Solunuma geldiğimizde ise arkadaşlar, solunum ister kendi besinini kendi üretsin, isterse dışarıdan hazır olarak alsın. Tüm canlılar solunum yapmak zorundadır. Çünkü neden? Solunumun esas amacı ATP üretmektir. Yani şu anda yaptığımız hareketlerin hepsinde kolunuzu kaldırdığınızda bile bütün yaptığımız hareketlerde enerji yani ATP gereklidir. Ve işte bu yüzden vücudumuza aldığımız besinleri parçalarken en küçük yapı taşına kadar parçalıyoruz. Ve işte bu durumda da yüksek miktarda enerji açığa çıkıyor. Ve bu solunum kendi içerisinde oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermentasyon olmak üzere kendi içerisinde gruplandırılmaktadır. Bazı bakteriler gibi, bazı maya mantarları gibi gruplarda fermentasyon adını dediğimiz solunum vardır. Bizde oksijenli solunum, bazı yine bakterilerde de oksijensiz solunum meydana gelmektedir. Oksijenli solunumda yüksek miktarda enerji açığa çıktığı için besinler en küçük moleküllerine kadar parçalanırlar. Bu sebepten dolayı da çok yüksek miktarda enerji açığa çıkmaktadır arkadaşlar. Büyüme ve gelişmeye gelecek olursak ikisi birbirinden aslında çok benzer gözükse de farklı şeyler demektir. Şimdi bakın, büyüme dediğimiz olay nedir? Kendimizden düşünebiliriz. Ergenlik çağımıza kadar vücudumuzda bir bebek ile çocukluk arasında bile arkadaşlar bir kütle artışı var. Yani boyut artışı var. İşte bu bölgede mitoz bölünmeler gerçekleşiyor. Mesela bacaklarımızı baz alabiliriz. Bu bacaklarımızdaki kemiklerde meydana gelen mitoz bölünmeler sonucunda vücudumuzda kütle artışı oluyor. Yani büyüme artışı oluyor. Yani boy artışını biz büyüme olarak nitelendirirken yumurta ve spermin bir araya gelip zigotu oluşturduktan sonra 9 aylık süre içerisinde insandan bahsedersek 9 aylık süre içerisinde artık embriyo oluşumuna kadar geçen aşamaya ise biz gelişme adını veriyoruz. Ve bütün canlılar tek hücreli de olsa, çok hücreli de olsa arkadaşlar büyüme ve gelişme yapmak zorundadır. Fakat şurada dikkat etmemiz gereken bir nokta var arkadaşlar. Çok hücreli canlılar tek hücrelilerden farklı olarak doku hücrelerinin bölünmesi ve hücre kütlesinin artışı ile büyürler. Şimdi ne demek istiyor? Tek hücreli canlılar, eğer ki mesela bir amipi düşünün. Bakın şöyle basitçe çizecek olursak belirgin bir şekilleri yoktur biliyorsunuz ki amipin. Eğer ki bu amip mitoz bölünme geçirecek olursa kendini böldüğünü düşünün. Bakın ne olacak? İki tane yeni amip meydana getirecek. Yani eğer ki tek hücreli canlılar mitoz geçirirse büyüme değil üreme yapmış olurlar. O zaman tek hücrelerde büyüme nasıl meydana gelecektir? Oluşan yavru hücreler içerisindeki biyokimyasal reaksiyonlarını arttırarak kütlelerini arttıracaktır. Bu sayede büyümüş olacaklardır. Bu önemli bir bilgi. Lütfen dikkat ediyoruz. Devam ettiğimizde hareket. Şimdi genel olarak şöyle düşünebiliriz. Ya bütün canlılar hareket etmeyebilirler. Mesela bitkiler. Hayır arkadaşlar, böyle bir durum yoktur. Çünkü hareket kendi içerisinde pasif hareket ve aktif hareket olmak üzere iki gruba ayrılmaktadır. Pasif harekette konum değişikliği kesinlikle yoktur. Yani bir yerden bir yere hareket edemezlerken aktif harekette bir yerden bir yere özellikle vücudunda bulunan kaslar veya kamçılar yardımıyla konum değişikliğidir. Ve baktığımızda pasif hareketi, mesela bitkiler güneşe yöneliyorlar. Özellikle kimdir bunun örneği? Ayçiçek bitkisi. Ayçiçek güneş doğduğu zaman güneş neredeyse başını o yöne doğru çeviriyor. Yani pasif hareket etmiş oluyor. Fakat hayvanlar ve insanlar gibi canlılar, hatta tek hücrelilerden bakın gördüğümüz öglena, şurada gördüğümüz yapı kamçıdır veya farede gördüğünüz hem ayaklar hem de kuyruk yardımıyla arkadaşlar ne olmuş oluyor? Aktif hareket etmiş oluyor. Yani bütün canlılar hareket ederler. Doğru bir cümledir. Boşaltıma geldiğimizde ise canlılar ne yaptılar? Beslendiler. Beslendikleri maddelerden solunum yaparak ATP ürettiler. Fakat geriye ne kaldı? Atık maddeler kaldı. İşte canlı metabolizma sırasında ortaya çıkan atık maddeleri dış ortama atmak durumundadır. Yani boşaltım yapmak zorundadır. Peki bütün canlılar boşaltım yapar mı? Evet arkadaşlar, bütün canlılar organizasyon düzeyine göre bir hücreli canlılar hücre zarından. Tatlı sularda yaşayan, burası çok çok önemli ÖSYM çıkmış sorusu. Tatlı sularda yaşayan amip, öglena, paramesyum, kontraktil koful adını verdiğimiz yapı ile. Şimdi şuraya çok basitçe size bir tane amip çiziyorum. Dediğimiz gibi belirgin bir şekli yok. Çekirdeği de şurada olsun.
Bunlar tatlı sularda yaşayan tek hücreli canlı gruplarıdır arkadaşlar ve yapı olarak şöyle çok basit bir yapıda kontraktil koful adını verdiğimiz yapısı vardır. Bu kontraktil koful, bunlar tatlı sularda yaşadıkları için vücutlarındaki böbrek yoktur. İşte bu yüzden de su dengesini ayarlayabilmek için kasılıp gevşeme hareketleriyle ATP harcayarak fazla miktarı suyu dışarı atarlar. Yani boşaltım yaparlar. Bazı bitkilerde yapraktan damlama, gutasyon ile belki görmüşsünüzdür arkadaşlar, ağlayan bitki vardır. Yapraklarının uçlarında biz damla görürüz. İşte bu damlanın içerisinde o bitkinin vücudunda fazla miktarı bulunan su ve tuz atılmıştır. Bu da bir boşaltımdır. Aynı zamanda bitkilerdeki yaprak dökümü de, yani sonbahar aylarında bitkilerin yaprak dökümü olayı da yine bir boşaltım örneğidir. Çok hücreli canlılarda katı atıklar boşaltım sistemi ile böbreklerle veya işte dışkı yoluyla, gaz atıkları ise arkadaşlar solunum sistemiyle dışarı verir. Şu anda siz dışarıya karbondioksit veriyorsunuz. Yani aslında solunumun yanında boşaltım da yapmış oluyorsunuz. Üremeye geldiğimizde ise arkadaşlar, şimdi üreme nedir? Canlılar soylarının veya neslin devamlılığı diye de söyleyebiliriz. Tamam mı? Bunu kesinlikle unutmayın. Neslin devamlılığını sağlamak için çoğalmak yani üremek zorundadır. Canlının yine kendine benzer yeni bir canlı meydana getirmesine biz üreme diyoruz. Şimdi bakın burada önemli bir bilgi var. Test sorularına çok karşınıza gelir. Bir canlı yaşamını devam ettirebilmek için solunum, boşaltım yapmak zorundadır. Fakat bir canlı yaşamını devam ettirebilmek için üreme yapmak zorunda değildir. Üreme canlının tamamen kendi tercihidir. Fakat bütün canlılar ürer mi? Evet, bütün canlılar arkadaşlar istedikleri zaman ürüyorlar. Peki üreme kendi içerisinde eşeysiz üreme ve eşeyli üreme olarak ayrılmaktadır. Şimdi baktığımızda birinci şekilde yumurta ve zigot görüyorum. Yumurtaya sperm aktarılmış ve bir zigot oluşmuş. İşte bu bir eşeyli üremedir. Neden? Hem dişi kavramı var hem erkek kavramı var. Dolayısıyla mayozla tanımlanan temeli ne olacak arkadaşlar? Eşeyli üremeyi gerçekleştirecek. Burada bir yassı solucan, diğer bir isimle planaria görüyoruz. Bakın ne olmuş? Ortadan kesilmiş, yine tamamen kendine benzer iki canlı meydana getirmiş. İşte bu ortak atadan tek bir atanın bölünmesiyle yeni canlının oluşturulmasına da biz eşeysiz üreme deriz. Bakın burada mesela bir hidra var. Hidranın vücudunda Deniz anasının oluşumudur bu aynı zamanda arkadaşlar. Şurada tomurcuk adını verdiğimiz bir yapı oluşur. Ve bu tomurcuk ana canlının vücudunda giderek büyür, büyür, gelişir ve zamanı gelince kopar. İşte bildiğimiz deniz anaları oluşur. Bu da yine ortak bir ata olduğu için eşeysiz üremedir. Bakın burada da bir paramesyumun bölünmesini görüyoruz arkadaşlar. İkiye bölündüğü zaman üreme meydana getirmiş olacak. Yani yine eşeysiz üremeye dahil olmuş olacak. Çevreden gelen uyarılara tepki. Şimdi bunu biz bile vücudumuzda veriyoruz. Mesela karanlık ortama girdik. Ne oldu? Göz bebekleriniz büyür. Öyle değil mi? Karanlık ortama girdiğimizde göz bebeklerimiz daha iyi görebilmek adına büyür. Dolayısıyla bütün canlılar bakteriden insana kadar hepsi arkadaşlar çevreden gelen uyarılara tepki verirler ki bu da yaşaması için mutlaka olması gereken bir adaptasyondur. Mesela Öglena'yı inceleyecek olursak, Öglena'nın şurada gördüğünüz siyah noktası arkadaşlar aslında basit bir göz yapısıdır. Bu canlı fotosentez de yapıyor. Dolayısıyla ışığı algılayabilmesi için gözlere ihtiyacı vardır. Amipin burada gördüğünüz besine yönelmesi yine çevreden gelen uyarıya tepkidir. Paramesyumun sillerinden şurada gördüğümüz kamçı gibi yapılar sillerdir, hareketi sağlar. Bu sillerine herhangi bir yapı değdiği zaman arkadaşlar yine çevreden gelen uyarılara tepki verecek. Ve yine çok bildiğimiz klasik bir örnek, küstüm otuna dokunduğunda yapraklarını kapatması veya köpeklerin deprem öncesinde yer altında meydana gelen sesleri fark edip irkilmesi, havlaması da yine çevreden gelen uyarılara tepkidir. Gelelim bir sorumuza. Yukarıdaki şemada verilen ortak özelliklerden hangisi tüm canlılar için doğru değildir? Hemen bakıyorum. Büyüme, hücresel yapı, ototrof, solunum ve hareket. Şimdi büyüme ortaktır. Hücresel yapı, prokaryot, ökaryot dedik, ortak. Hareket, pasif ve aktif hareket dedik. Solunum, oksijenli, oksijensiz ve fermentasyon dedik. Fakat ototrof beslenme. Nedir ototrof beslenme? Türkçe adıyla üretici demektir. Fakat bize ototrofu silip sadece beslenme deseydi doğruydu. Ama ototrof dediği için tüm canlılar ototrof değildir. Örnek biz mesela insanlar ototrof canlılar grubuna dahil değildir. Gelelim organizasyona. Bir hücreli canlı da çok hücreli canlı da vücudunda kesinlikle bir organizasyona sahip olmak zorundadır. Örneğin paramesyumda besin hücre ağzı olarak ifade edilen yapı ile hücreye alındıktan sonra besin kofulu ile sitoplazmaya taşınacak ve sitoplazmada sindirime uğrayacak. Bizim vücudumuzda ise bu sindirimi yapan yapı nedir? Midemiz arkadaşlar. O zaman şöyle söyleyeceğiz. Organizasyon dediğimiz yapı ne dedik? Bütün canlılar hücreden oluşur. Aynı görev ve özellikteki hücreler bir araya gelerek dokuları, dokular organları, organlar sistemleri, sistemlerde artık şekilde de gördüğümüz organizmayı oluşturmaktadır.
İşte biz bu olayın hepsine organizasyon adını veriyoruz. Gelelim metabolizmaya. Bu da yine ÖSYM'de çok çıkar, lütfen dikkat edelim. Vücudumuzda meydana gelen yapım ve yıkım olaylarının tamamına biz metabolizma deriz. Kendi içerisindeki grup ayrıları yapım ve yıkım. Diğer ifadeyle anabolizma, katabolizma. ÖSYM, TYT'de mutlaka soruyor arkadaşlar. Dikkat. Şimdi anabolizma, burada size bir kopya vereceğim. Anabolizma ve katabolizma öğrenciler çok karıştırıyorlar. Analar yapıcıdır. Tamam mı? Bu mutlaka sizin kopyanız olsun. Anabolizma yapım demektir. Peki ne yapıyoruz? Bakın bir diğer kopya. Sonunda sentez olan bütün her şey yapımdır. Yapım olaylarıdır, anabolizmadır. Mesela ben birçok amino asiti bir araya getirerek protein molekülü sentezleyeyim. Yani nedir? Küçük moleküller bir araya gelerek büyük moleküllerin sentezine biz anabolizma adını veriyoruz. Ne gibi örneklere? Fotosentez, protein sentezi, yağ sentezi, enerji sentezi, bunların hepsi arkadaşlar yapım olaylarına girmektedir. Yıkım olayları ise yukarıda yazdığımız reaksiyonun tam tersi. Mesela protein molekülleri mutlaka yanına su ihtiyaç alır arkadaşlar. Burada da zaten su açığa çıkar. İlerleyen konularda daha da detaylandıracağız. Protein molekülleri su yardımıyla parçalanır. Yapı taşı olan amino asitler oluşturur. Yani ne demek istiyoruz? Büyük moleküllerden küçük moleküller oluşumuna biz katabolizma yani yıkım adını veririz. Nedir örnekleri? Solunum ve sindirim arkadaşlar bizim vücudumuzda meydana gelen yıkım olaylarıdır. Yani metabolizmamızdır. Gelelim adaptasyona. Biz aslında bunu çok iyi biliyoruz. Adaptasyon nedir? Adapte olmak. Hani şöyle söyleriz, yeni girdiğimiz bir ortama bir türlü adapte olamadım. Yani ne demek istiyoruz? O ortama uyum sağlayamadım demek istiyoruz. Canlılar açısından adaptasyon çok önemlidir. Hatta hayati bir olaydır. Canlı bulunduğu ortamda yaşama ve üreme şansını arttırmak için kalıtsal özelliklere ihtiyaç duyarlar. İşte buna da biz adaptasyon deriz. Mesela ne gibi? Bukalemun arkadaşlar. Bukalemun hayvanını düşündüğümüzde her girdiği ortamda renk değiştirir. Bazen bu renk değiştirmesi üreme şansını arttırmak içindir. Bazen de düşmanından saklanmak içindir. Çok güzel bir adaptasyon örneğidir. Gelelim bir sorumuza. Bir hücrelilikten çok hücreliliğe geçen organizmalarda çok hücreliliğe geçişin kanıtı özelliklerinden hangileri olamaz demiş. Şimdi bir hücrelilikten çok hücreliliğe geçiyorum ve özelliklerinden hangisi buna kanıt olamaz demiş. Hücreler arası iş bölümü olması. Arkadaşlar yapı itibariyle bile baktığımızda bakın hücreler dedi. Dolayısıyla bir hücrelikten çok hücreliğe geçişin kanıtı burada hücreler dediği için evet olabilir.
Devam edelim. Zarlı organellerinin olması. Şimdi çok hücreli canlılarda bir hücreli canlılardan çok hücreliye geçişte şunu sormamız gerekir. Bir hücreli canlılarda zarlı organel yok mu? Var arkadaşlar. Mesela amip bir hücreli. Fakat bu amip ökaryot. Yani içerisinde çeşitli organelleri, zarlı organelleri barındırmaktadır. Kanıtı olamaz mı? Evet, olamaz. Hücreler arasında sitoplazmik bağlantı olması, bu da kanıt olabilir arkadaşlar. Bakın yine hücreler kelimesinden zaten bize kopya verdi. Buna göre cevabımız yalnız ki Bursa. Geldik protein sentezine. Bakın protein sentezi neden ortak? Bunun yanına lütfen not alın. Canlıların ortak özelliklerinde yağ sentezi de mutlaka ortaktır. ATP sentezi, hatta ATP'nin hem üretimi hem tüketimi de yine bütün canlıların yaptığı olaydır. Peki buradaki protein sentezinin olayı ne? Bakın burada yeşil olarak gördüğünüz ribozomun büyük alt birimi. Burada gördüğünüz ise yine ribozomun küçük alt birimi. Bu büyük alt birim ve küçük alt birim DNA'dan gelen bilgiye göre birleşiyorlar ve bakın buradaki amino asitleri görüyoruz. Amino asitleri alarak artık kompleks bir protein oluşturuyorlar. O zaman diyeceğiz ki hem prokaryotta hem de ökaryotların tamamında ribozom organeli bulunur. Çünkü tüm canlılar protein sentezini gerçekleştirir. Bir daha çünkü diyorum. Çünkü protein sentezi arkadaşlar, protein bizim vücudumuzun yapısını oluşturur. İşte bu yüzden de çok önemlidir. Geldik homeostaziye, yani iç dengeye. Bakın vücudunuz bir eşit kollu terazi düşünün. Bu eşit kollu terazinin her iki kolu da dengede olmak zorundadır. Vücudunuz tamamen bu mantığa göre çalışır. Eğer ki bu terazinin kollarından biri bozulacak olursa, işte o zaman arkadaşlar vücudunuzda alarm başlar. Mesela korktunuz, kaçıyorsunuz. Ne olur? Nefes alıp verişiniz hızlanır. Kalp atışınız hızlanır. Yani denge bozulduğu için eski haline çevrilmeye çalışır. İşte diyeceğiz ki vücudumuzda meydana gelen kararlı bir iç çevre ve dengeye homeostazi denir. Mesela koşan iki tane insan görüyorsunuz. Ne olacak? Kasları çalışıyor. Bu kasların çalışması sonucunda vücut fazla ısınacak ve bu ısı terleme ile dışarıya atılacak. Yani denge eski haline geri dönecek. İnsan vücudunu ele alırsak hücreyi oluşturan moleküllerin belirli bir disiplinle bir araya gelmesi organeller ile ortaya çıkıyor. Tüm organeller aslında insan vücudunun bir minyatürü olarak düzenlenmiştir. Lizozom organeli biz biliyoruz ki sindirimi yapar ve vücudumuzda sindirim yapan organın adı ise midedir. Demek ki midenin özelliği lizozom ile aynı çalışmakta.
O zaman şöyle söyleyeceğiz. Organeller bir araya gelerek arkadaşlar ne yaptı? Bir fabrika görevi gören hücreyi oluşturdu. Hücreler dokuları, dokular organları, organlar sistemleri, sistemlerde artık kompleks olan organizma adını verdiğimiz canlıyı oluşturdu. Gelelim bir sorumuza. Aşağıdaki özelliklerden hangisi tüm canlılarda gözlenmez? Ribozom organeli bulundurma dediğimiz gibi ribozom protein sentezi yapar ve protein de bizim vücudumuzun yapısını oluşturur. Enerji üretme. Evet, ne dedik? ATP üretim ve tüketimi ortaktır. Su tüketme. Evet arkadaşlar, ortaktır. Çünkü bütün canlılar solunumda veya enerji üretiminde su tüketiminde mutlaka bulunurlar. Çünkü su inorganik bir bileşendir. Bir sonraki konunun başlığı. Hücre çeperi bulundurma. Şimdi hücre çeperi dediği için yanlıştır. Fakat hücre zarı deseydi doğru olurdu. Bütün canlılarda hücre zarı bulunurken hücre çeperi sadece bakteride, bitkide ve mantarda bulunmaktadır. Nükleik asit bulundurma, nükleik asit dediği arkadaşlar DNA ve RNA'dır ve biz biliyoruz ki bütün canlılarda DNA ve RNA bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, konumuz bu kadar. Umarım anlaşılmıştır. Kendinize çok çok iyi bakınız.